Herkese merhabalar, ben Ceren Engin. Yine Netflix yapacağını yapmış, bizlerden romantik komedi esirgememiş ve hemen yenisini çıkartmış. Başrolünde Lindsay Lohan'ın yer aldığı İrlanda Rüyası filmi şimdilerde Netflix'in ilk sıralarını kuşatıyor. Sevilen filmin eleştirildiği pek çok da nokta mevcut. Ben de sizler için filmi izledim ve kendimce yorumlarımı derledim. Sizlerin vaktinden çalmaya değer mi değmez mi, sizlere önerir miyim önermez miyim? Gelin birlikte bakalım. İlk olarak filmin kadrosuna şöyle bir bakalım. Başrol Lindsay Lohan'ın yanında Ed Speleers, Alexander Vlahos gibi isimler görüyoruz. Komedi, fantastik ve romantik türlerine giren filmimizi kendim yorumlamadan önce Netflix'in açıkladığı film konusuna bakarsak. Hayallerindeki erkekle en yakın arkadaşının evlenmesine günler kala İrlanda'daki kadim kayaların üzerinde gerçek aşkı bulmak için tuttuğu dilek Maddie'nin kaderini değiştirir. Romantik komedi türünün tüm klişelerini derleyip toparlayıp bünyesinde yutan İrlanda Rüyası filmi aslında hepimizin ruhundaki romantizmi tatmin eden, boş vaktimizi değerlendireyim, beni hem eğlendirsin hem anlamsızca da kendine bağlasın tadında bir film. Filmin ana kahramanı Maddie, editörlüğünü yaptığı muntazam yazar Paul'u ideal erkeği olarak görüyor. Yakışıklı, nispeten yetenekli ve oldukça da varlıklı. Anlayacağınız tam bir klasik erkek başrol kahraman. Yani normalde öyle olması gerekirdi ama Maddie'nin başrolünde olduğu bir hikayede değil. Maddie yeteneklerinin farkına varamayan ve biraz özgüven eksikliği yaşayan bir hanım kızımız. Öyle ki Paul'dan ne kadar hoşlansa da bunu dile dökemeyişi ve her bakışında eriyip kendini toparlayışı bize Maddie'nin karakterini fazlasıyla tanıtmış oluyor. Gel gelelim Paul da hani çok da bir şey değil yani. Paul'un gereğinden fazla sahip olduğu egosu, Maddie'nin kendine yaptığı onca yardımı yok sayışı bizlere kırmızı bayrakları havada sallatıyor. Tabi gözleri aşktan kör olmuş kızımız Maddie, Paul'un bu tarafının hiç farkında değil. Maddie'ye asıl şok dalgasıysa yakın arkadaşı Emma'nın Paul'la bir ilişkiye başlaması, hatta bu ilişkiyi de ilerletip evliliğe taşıyacak olmasıyla vuruyor. Emma ve Paul'un mükemmel ilerleyen ilişkisine gıptayla bakan Maddie'nin hayatı pek de istediği gibi ilerlemiyor. Paul'un kitabına yardım etmek için kendi kariyerini ilerletememesi, yine Paul'un ellerinden kayıp gitmesi ve kendisinin ilerleyen bu hayat karşısında sadece seyirci kalabilmesi. Ama hayat garibanların da yüzüne gülüyor. Maddie'nin kaderi Emma ve Paul'un düğünü için gittiği İrlanda'da bavulunu kaybetmesiyle tanıştığı James'le şekilleniyor. Yani şekillenecek gibi ama kızımız bunun da farkında değil. Kadim kayalar üzerinde yalnızlığa ve ideal erkeğinin yakın arkadaşıyla evlenmesine hayıflanan Maddie'nin karşısına bir kadın çıkıyor. Kendi haline dolanıyor gibi gözüken bu gizemli kadın bir de burada dilek tutanların dileğini gerçekleştiren hınzır bir teyzemiz çıkmasın mı? Çıksın çıksın. Maddie'nin gönlünden geçen dileğin gerçekten bu adamla olup olmamak olduğunu soran gizemli kadın evet yanıtını alınca Maddie'yi dileklerine kavuşturuyor. Maddie dileklerine kavuşuyor kavuşmasına ama işte o zaman Paul'un kişiliğini tam olarak kavramaya başlıyor. Gelin görün ki gizemli kadın amacı da zaten buymuş. Hayallerinin gerçeğe dönmesi her zaman için doğru olan olmayabiliyormuş.
Film bizi biraz kaderin bizler için yazdıklarını yaşamamız konusunda yüreklendiriyor. İstediğimiz ve hedeflediğimiz şeylerin bazen bizler için uygun olmayabileceğini ve belki de kaderin bizler için çok daha iyisini karşımıza çıkaracağını yönelik umutları yeşertiyor. Yani halk diline dönersek her işte bir hayır vardır. Bu filmde eleştireceğim noktalarda yine romantizmin biraz klasikleşmiş olması. Kaderin sana doğru insanı al bakalım diye kucağına bırakması romantizmini çok izledik. Ama olumlu yönden bakacaksam Maddie'nin bu kucağına bırakılan kaderdense başta kendi isteğini inatla gerçekleştirmesi. Ha yine sonunda bir şey değişti mi? Hayır ama olsun, görmüş olduk en azından diyebildi kendisi de. Akıldaki keşkeleri belki de bizlere de sildirecek bir film aynı zamanda. O yüzden sevgilinizle, eşinizle oturup çıtır çerez atıştırmalıklar eşliğinde gidebilecek bir film. Öneriyorum ama yalnızca romantik komedi sevenlere. Bilim kurgu izleyicileri bana sallamasın o yüzden lütfen. İrlanda Rüyası filmini izleyenler burada mı? İzleyen herkesin düşünce ve eleştirisini yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.